Bana bakma, seni çekici bulmuyorum.
Hayır, dinle.
Zahmet etme, daha önce duydum.
Hemen şimdi sevişmezsek dünyanın sonu gelecek.
Otele gidecek zamanımız var mı yoksa burada mı sevişmeliyiz?
Otel.
Bu sahne tamamen kurgu. Gerçek dünyada kimsenin yalan söyleyemediğini düşün. Yalan yok. Beğeniye ve aboneye ihtiyacımız var. Şimdi videoya geçelim. Düşünsene. Hiç kimse yalan söyleyemiyor. Ne politikacılar, ne reklamcılar, ne sen, ne ben. Sabah işe geç kaldığında trafik vardı diyemiyorsun. Patronuna gerçek sebebi söylüyorsun. Uyuyanamadım. İlişkiler, iyiyim yalanı yok. Her duygu, her düşünce dosdoğru karşındakine akıyor. Bu dünyada siyaset bambaşka olurdu. Adaylar vaat veremez, sadece gerçekleri anlatmak zorunda kalırdı. Reklamlar cilt lekelerini tamamen yok eder diyemez. Yalnızca kanıtlanmış etkileri sunmak zorunda olurdu. Mahkemeler, yalancı tanık yok. Herkes ne biliyorsa onu söyler. Adalet ilk kez bu kadar hızlı ve doğru işlerdi. Aslında bu fikir bir deneyde test edildi. iki bin dokuzda yapılan sosyal bir çalışmada bir grup insandan iki hafta boyunca hiçbir yalan söylememeleri istendi. Bazıları daha huzurlu hissetti. Ama çoğu insan ilişkilerinin giderek bozulduğunu söyledi. Çünkü gerçek her zaman iyi karşılanmıyordu. Ama ya işin karanlık tarafı? Düşün, hiçbir politik doğruculuk kalmazdı. Biri senin kıyafetine bakar ve çok kötü olmuş diyebilir. Gerçekleri söylemek artık bir nezaket değil, zorunluluk. İnsan ilişkileri darmadağın olabilir. Kırıcı, sert ve filtresiz bir toplum. İnsanlar konuşmaktan çekinir, duygularını bastıramaz, yüz yüze gelmekten korkar hale gelirdi. Ama belki de bu zorunlu dürüstlük zamanla toplumu dönüştürürdü. Daha güvenilir, daha açık, daha samimi bir dünya. Bilim insanlarına göre yalan söylemek insan beyninin gelişmiş bir fonksiyonu. Ama aynı zamanda sosyal hayatta hayatta kalma stratejisi. Peki ya bu strateji hiç var olmasaydı? İnsanlık daha mı ahlaklı olurdu? Yoksa dünya birbirini yiyen bir dürüstlük cehennemine mi dönerdi? Kanalıma abone olur musun?